Böyle alayım. Masanın bayağı bir arkasında kaldınız. Ben şöyle masamı size bırakıyorum.
Rüyamda gördüm anne kucağı. Uyandım baktım asker ocağı. Felek vurdu kalbime bıçağı. Ağlama anam, anam dönerim bir gün. Ben asker oldum. 378 gün oldu. Mısralarımı yazarken gözlerim doldu. Söyleyin anama ağlamasın sakın. Yıkasın gömleğimi dolabıma assın. Beni hatırladıkça resmime baksın. Ağlama anam, dönerim bir gün anam. Çanakkale içinde bir küçük çarşı. Hasretim artıyor, gözlerim yaşlı. Babama, kardeşime, sevdiğime karşı. Ağlama anam, ağlama anacığım, dönerim bir gün, ağlama anam.
Teşekkürler sevgili Elif Doğan. Ağzına yüreğine sağlık.
Rica ederim canım. Gerçekten insan, hepimiz çok duyguluyuz. Ne diyeyim, hepsi bizim evladımız, polisimiz, Mehmet'imiz, askerimiz. Biz anneyiz ya. Biz anneyiz diyecek başka bir şey yok.
Evet.
Başımız sağ olsun.
Evet.
Başın sağ olsun Türkiye.
Maalesef ağlanacak halimize gülen, buna nazaran yayın yapan kurumlar ve kuruluşlar var. Bunları kınıyorum. Kesinlikle çok yanlış bir düşünce, bir oluşum içerisindeler. Bir dakika istiyorum sizlerden arkadaşlar. Mümkün müdür? Bir dakika sonrasını alsak reklamlarımızı. Mümkün müdür? Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet, ilke yazıyorsunuz, bir boşluk bıraktıktan sonra mesajlarınızı 3969'dan bizlere gönderiyorsunuz değerli dostlar. Yine 0216 498 85 60 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz canlı bağlantı ile. Ben Doğan Bey, mikrofonu böyle ortada tutmanızı rica ediyorum. Seyircilerimizin arasına gitmenizi rica ediyorum sizden. Beşiktaş'taki patlamada birçok şehidimiz var. Bizim kendi memleketimden Reşadiye'mden de bir şehidimiz var. Tokat Reşadiye Çamlıkaya köyünden Mehmet Zengin, babası Çorum Sungurlu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. Şehitlerimizin isimlerini sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Adem Oğuz. Burada. Adem Serin.
Burada.
Ahmet Dokuyucu.
Burada.
Ali Aksoy.
Burada.
Berkay Akbaş.
Burada.
Bora Çelik.
Burada.
Çetin Sarıkaya.
Burada.
Durmuş Acal.
Burada.
Emre Horoz.
Burada.
Hamdi Dikmen.
Burada.
Hasan Bilgin.
Burada.
Hüseyin Akyüz.
Burada.
Hüseyin Dalkılıç.
Burada.
İlker Uylaş.
Burada.
Kadir Yıldırım.
Burada.
Kemal Devrilmez.
Burada.
Mehmet Atıcı.
Burada.
Mehmet Taş.
Burada.
Metin Düzgün.
Burada.
Murat Yılmaz.
Burada.
Mustafa Öztürk.
Burada.
Oğuzhan Duyar.
Burada.
Okan Doğan.
Burada.
Selin Çelik.
Burada.
Soner İdil.
Burada.
Süleyman Korkut.
Burada.
Tuncu Uncu.
Burada.
Uğur Ürker.
Burada.
Vefa Karakurdu.
Burada.
Velat Demiroğlu.
Burada.
Yasin İke.
Burada.
Biz bir ölür bin doğarız. Asla bu vatanı böldürmeyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Şimdi kısacık bir reklamlar sonrasında buradayız.